Herkese merhabalar gençler. Bugün Endemik yayınlarından test 6 ve test 7'yi çözeceğiz. İkinci dereceden denklemler. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Umarım faydasını görürsünüz. Birinci sorumuzda ne diyor? X kare eksi x çözüm kümesi. Arkadaşlarım ikinci dereceden denklem çözmek istiyorsak her zaman eşittir 0 yapmamız bizim için avantajdır. Şimdi ben bu eksi x'i buraya atacağım. Ne yapacak? X kare artı x eşittir 0 yapacak. Hemen çarpanlarına ayırıyorum. X parantezinde x artı 1 eşittir 0 diyorum. Ve x'i bir 0 buluyorum. Burası 0 eşit olacak. Bir de eksi 1 buluyorum. Ve eksi 1'e 0'dır diyorum. Tamam mı? Yani basit bir denklem ama tabii ki gün gelecek bunların hepsi kullanılacak. 9x kare eksi 1 bölü 4 denkleminin çözüm kümesi. Bunu bu tarafa atabilirsiniz. Bir şeydir, tavsiyedir ya da tavsiye diyeyim, bir tarzdır diyeyim ya da iki kare farkından çarpanlarını ayırabilirsiniz. Bu 3x'in karesidir arkadaşlarım. 3x eksi 1 bölü 2 olarak yazabilirsin. Çarpı tabii ki 1 bölü 2'nin karesi olduğu için ya da 3x artı 1 bölü 2 olarak yazabilirsin. Buradan burayı sıfırlayabilirsin. Yani 3x eşittir 1 bölü 2 olur. 3'e böldüğün zaman 1 bölü 6'ya ulaşırsın. Buradan da 3x eşittir eksi 1 bölü 2 olursa 3'e böldüğün zaman eksi 1 bölü 6'ya ulaşabilirsin yine. Yani A seçeneğinde olduğu gibi. Üçüncü sorumuz denkleminin çözüm kümesi. Bak 8x'i bu tarafa hemen atmam lazım. 2x kare eksi 8x artı 8 eşittir 0. Hepsi de 2'ye bölündüğü için 2'ye böleyim. X kare eksi 4x artı 4 eşittir 0. Burası arkadaşlarım bildiğim üzere x eksi 2'nin karesinin ta kendisidir. X eksi 2'nin karesi ise x arkadaşlarım sadece 2'dir. Aslında eşit iki kök vardır. X1 de 2, x2 de 2'dir ama küme olarak yazacağım için sadece 2 yazmam lazım. Aynı elemanı bildiğiniz üzere iki kez yazmıyoruz. Dördüncü sorumuzda denkleminin küçük kökü hangisidir diyor. Yani iki tane kökü varmış, bir de küçüğünü istiyor. Çarpanlarına ayıracağız arkadaşlarım, değil mi? 6x kare eksi 5x artı 1 eşittir 0 dedik. Şurayı 1'e 1, eksiye eksi diyelim. Çünkü şurası eksi gelsin diye 3x'e 2x diyelim. Eksi 3x, eksi 2x. Düzde buldum arkadaşlarım. Çaprazda yazıyorum. Yani 3x eksi 1 çarpı 2x eksi 1 eşittir 0. Burayı sıfırlayan sayımız tabii ki de 1 bölü 3'tür. Burayı sıfırlayan sayımız 1 bölü 2'dir. 1 bölü 3 tabii ki 1 bölü 2'den daha küçüktür. O yüzden de küçük köküm 1 bölü 3 olacak. Ne diyor? 5. soru. Hangisinde hata yapılmaya başlanmıştır? Bunun çözüm kümesi yok ki. Yani mutlak değerli bir ifade eksi 1'e eşitse eksi 1'e eşit olduğu için çözüm kümesi boş küme gelecek. Bakalım nerede yapılmış? Ne yapmış? Karesini almış. İyi alsın bakalım. X kare eksi 4x artı 4 eşittir 1. Değil mi?
Bunu şey yapmak, sormak bile sıkıntı ki yani böyle bir soru, yani bu soru değil, bu kalıbı demiyorum. Yani mutlak değer x eksi 2 eşittir eksi 1. Bunun zaten çözüm kümesi boş kümeyken aslında nerede hata yapılmış? Hakikaten yani birinci adımda hata yapılmıştır bence. Karesini almak onların pek bir şey değil. Yani bir emin olmadım ama birinci adımda hata yapılmış. Çünkü niye? Boş küme zaten bu. Yani burasının karesini aldığın zaman burasının karesini alıyorsun ama tamam bir şey çıkıyor belki ama mutlak değerli ifade negatif sayıya eşit değil. O yüzden de hata baştan gelmiş. Altıncı soru ne diyor? Gerçek kökü vardır bir şeyler bir şeyler. Arkadaşlarım gerçek kökü vardır, eşit kökü vardır, yoktur diyorsa hemen delta'yı müracaat edeceğiz. Deltası b kare eksi 4ac yani 4b kare eksi 4 çarpı a'sı 1 c. Şimdi buna bakalım. İki gerçek kökü vardır diyor. Pozitif mi acaba? Şimdi pozitifse arkadaşlarım 4b kare büyüktür 4c. 4'ler gitti. Evet, b kare büyük c ise iki gerçek kökü vardır. Doğru arkadaşlarım. B kare eşittir c ise eşit iki gerçek kökü var mıdır? Eşittir 0 yaptığım zaman 4b kare eşittir 4c yapıyor. 4'ler gidiyor. Evet, b kare eşittir c ise hakikaten de eşit iki gerçek kökü var. B kare küçüktür c ise gerçek kökü yoktur. Buradan da 4b kare eksi 4c. Eğer 4 parantezine alalım biz bunu. B kare eksi c. Şimdi b kare eksi c b kare c'den küçükse burası negatif yapacak arkadaşlarım. Negatif yaptığı için de bunun da gerçek kökü yoktur. Aslında yukarıdaki yorumlarda da bu şekilde yapabiliriz. Öyle yapsak daha iyi aslında. Yedinci sorumuz. Denklemin çakışık iki kökü olduğuna göre yani demek istiyor ki delta eşittir 0 yap. Yapalım. B kare yani 9b kare eksi 4a ve c yani b kare a artı 2. Bunun biz 0 olmasını istiyoruz. Buradan 9b kare eksi şunlar 8b kare yaptı arkadaşlarım. Ve eksi 16 yaptı değil mi? Eşittir 0. Buradan b kare eksi 16 0 ise b karesi 16 yani b'si ya 4 ya da eksi 4. Ne diyor? B kaç olabilir diyor. Kaç olabilir? Eksi 4 olabilir. Bulduk çünkü biz eksi 4'ü. İşaretledik hemencecik. 8. sorumuz. Denkleminin gerçek kökü olmadığına göre delta küçük 0 o zaman değil mi? Yani sadece işlem arkadaşlarım burada başka herhangi bir şey yok. B kare eksi 4ac yani 25 eksi 4 çarpı a'sı 3 c'si de m artı 1. Bunun da biz küçük 0 olmasını istiyoruz. 25 eksi 12m eksi 12 küçüktür 0. 13 eksi 12m küçüktür 0. Yani 13 küçüktür 12 13 küçüktür 12m.
12'ye bölersem 13 bölü 12 küçüktür m. Tersten okursam m büyüktür 13 bölü 2. Siz benden küçükseniz ben de sizden büyüğüm gibi düşünebilirsiniz. 13 bölü 2 bir küsurdan büyük arkadaşlarım. En küçük tam sayımız tabii ki de 2'dir. Diyorum ve 9'a geçiyorum. Denkleminin farklı iki gerçek kökü olduğuna göre A'nın en küçük tam sayı değeri için aşağıdan hangisi denklemin bir kökü olabilir diyor. Şimdi A'nın en küçük tam sayı değeri için aşağıdan hangisi denklemin bir kökü olabilir? Şimdi ne diyebiliriz ki denklemin farklı iki gerçek kökü olduğuna göre bir b kare eksi 4ac yapalım bakalım. 16 eksi 4a küçüktür 0. Yok, farklı iki gerçek kökü büyüktür 0. Ne yaptık? Şaşırmayalım, sabrımızı taşırmayalım. Şöyle büyüktür 0 yapalım. Yani 16 büyüktür 4a, 4'e böldük. 4 büyüktür a. Tamam. Yani a'nın en küçük tam sayı değeri için 3 yazalım arkadaşlarım. En 4'ten küçük olacak ya. O zaman buraya 3 yazdık. Yani denklemimiz bizim x kare eksi 4x eksi 3 eşittir 0. Ben 3'e 1 versem buraya, değil mi? 3'e 1 versem bir şey olmuyor. Yani tamam bir şey oluyor da denklemin kökü olmuyor. Sanki şurada bir 4 gördüm bak, gözüme 4 çarptı. 4 olabilir mi? A'nın en küçük tam sayı değeri için hangisi denklemin bir kökü olabilir? Buradan bir şey gelmedi mi? Ben mi yapamadım yoksa? A'ya 3 yazdım. 3 çarpımları 3. Toplamları eksi 4 yapacak. Buradan bir şey gelmedi. Dur bakalım. Yani 3 için bir şey çıkmadı. 2 için, 1 için. Mesela bak 0 için bir şey gözüme çarptı. 0 yazdım. Burası x parantezinde x eksi 4. Değil mi? Eşittir 0 olacak. Yani x'im benim 0 da olabilir. X'im 4 de olabilir. Ama diyor ki en küçük diyor. Şimdi ben şuranın çarpanlarına bakmak istiyorum arkadaşlarım. X kare eksi 4x, ben a yerine eksi 3 vermek istiyorum. Eksi 3 verdiği zaman artı 3 oluyor değil mi? Bak 3 ve 1. Eksiye eksi. O zaman x eşittir 3 ya da x eşittir 1 oluyor. Şimdi ben 4'ü de buldum aslında. Ama burada en küçük tam sayı değeri için diyor. Ama 4'ü yazdığım zaman, yani 4'ü bulduğum zaman buraya 0 yazdım. Ama eksi 3 yazdığımda bu çıkıyor. En küçük tam sayı değeri dediği için artık eksi 3'ü kullanmam lazım gibi düşündüm artık, ne yapayım değil mi? 10. soru. Denkleminin köklerinden biri hangisidir diyor. Bakalım denkleminin köklerinden biri. Şimdi ne yapabilirsiniz? Çarpanlarına ayırabiliriz. Bak burada a ile eksi 1 bölü a. Bak şöyle bir yazalım. X kare artı a eksi 1 bölü a x eksi 1 eşittir 0. Bak ben buraya a yazsam, buraya eksi 1 bölü a yazsam, buraya da x yazsam, buraya da x yazsam. Şimdi Bunları çarptığım zaman artı a eksi 1 bölü a topladığım zaman da bak burası yapıyor değil mi? Yani aslında bu çarpanlarına ayrılmış hali x artı a çarpı x eksi 1 bölü a gibi bir şey. İsterseniz dağıtabilirsiniz. Buradan ya burasını 0 yapan x eşittir eksi a'dır ya da burasını 0 yapan x eşittir 1 bölü a'dır. Köklerinden biri diyor ya eksi a ya da 1 bölü a. 1 bölü a'yı buldum. Yani sayıyla yapılan çarpanlar ayırmayı aslında böyle yaptırmış. 11. sorumuz denkleminin küçük kökü kaçtır diyor. Dağıtalım arkadaşlarım. X kare eksi 2x. Bunda bak bu tarafa atıyorum. Eksi 3x artı 6 eşittir 0. Buradan x kare eksi 5x artı 6 eşittir 0. 3'e 2 eksi eksi. Şurası x'e x. Çarpanlarını ayırdığım zaman x eksi 3 çarpı x eksi 2 olacağını gördüm. O zaman buradan x'im ya 3 ya da 2. Küçük kökü kaçtır diyor? 2. Bak şıktan falan denemeyin arkadaşlar. Bunlar birer uygulama. Bu zamanlarınızı iyi geçirin. Yoksa sonralarında bunları bulmak zorunda kalacaksınız. Bu zaman bulmazsanız o zaman da sıkıntı yaşarsınız. Denklemin kökleri rasyonel. Bak rasyonelle reeli karıştırma. Takıldığın yer burası olabilir. Reel arkadaşlarım aklına hayaline gelebilecek her şey. Pekala bu rasyonel niye demiş? Şimdi onu bir irdeleyelim. Şimdi delta'ya bir bakalım. Her şey delta'dan çıkıyor zaten. B kare eksi 4AC yani 64 eksi 4K. Buradaki A'sı 1 olduğu için. Şimdi arkadaşlar rasyonel demek mesela bizim köklerimiz eksi b artı eksi kök delta bölü 2a değil mi? Şimdi şu kökten kurtul demek istiyor. Tamam mı? Ben bu kökten kurtulmak istiyorsam buradaki delta yerine karesel bir sayı yazmam lazım. Yani ne demek o? 1, 4, 9 gibi sayılar yazmam lazım. Bunun da ancak öyle bir sayı olması lazım. Şimdi diyor ki K'nın kaç tane doğal sayı değeri vardır diyor. Şimdi burası acaba nasıl bir şeyin karesi olur? Mesela kim olabilir? Şimdi bu da 4'ün katı, bu da 4'ün katı. O zaman burası 4'ün katı olmak zorunda. Şimdi ilk önce biz sıfırdan başlayabiliriz. Çünkü burası sıfır da olabilir. Tamam. Şimdi bu sıfır olabilir. Sonra 4'ün katı olduğu için 4 olabilir. 2'nin karesi 4. Sonra 3'ün karesi 9 olmaz. 4'ün karesi 16 olabilir. Bak 4'ün karesinden ilk önce bir mantık yürüttüm doğal sayı dediği için. Sonra 5'in karesi olmaz. 6'nın karesi 36 olabilir. 7'nin karesi olmaz. 8'in karesi 64 olabilir gibi. Sonra daha gidiyor mu? İşte 9'un karesi, 10'un karesi 100 olabilir ama artık burası bak eksiye düşer. Gitti. Çünkü doğal sayı diyor. İşte bunun 0 olabilmesi için K'nın ne olması lazım? 16 olması lazım. Değil mi? 4 olabilmesi için K'nın ne olması lazım? 15 mi olması lazım? 15 yazdığı zaman oluyor herhalde. 36 olabilmesi için ne olması lazım? 8 eksi K'nın 36 mı olmuyor? 9 olması lazım. 36 bile olmuyor mu ya? Dur bakalım. 8 eksi K eşittir 9. Değil mi? O zaman K ne olmalı arkadaşlarım burada? Şöyle attığım zaman eksi 1 olmalı değil mi? Doğal sayı diyor. Eksi 1 olmadı.
64 olabilmesi için 8 eksi k'nın... Aa dur, niye 8 eksi k'ya ben 4'e bölüyorum. Şaşırmayalım. Yani şurada işlem yapmaya üşendim de açıkçası şunları 4'e bölüyorum arkadaşlarım. 4'e böldüm. 16 eksi k'nın nerede kaldık? Şurada kaldık. 9 olması lazım. Buradan k'nın 7 olması lazım. Sonra 16 eksi k'nın 64 ya bunu da 4'e bölüyorum. 16 olması lazım. O zaman k'nın ne olması lazım? K'nın 0 olması lazım. Arada bir şeyler atlamadık değil mi? 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. 16 yaptık mı? Şu 1, şu 2, şunu yapmadık bak. Buradan 16 eksi k eşittir 4. Buradan k'yı 12'de bulabiliyoruz aralarda bir yerlerde. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneymiş. Tabii cevaba baktım canım, o kadar da değil yani. Baktım ona göre sayıyoruz artık, tamam mı? Evet 7. Tabii siz işlem hatası yapmayacaksınız yani mantık bu. Yani ben eksik de saysam gedik de saysam bu saatten sonra bir şey olmaz bana. Yeter ki siz dikkat edin. Evet test 7. Denkleminin köklerinin oranı diyor. Oranı. Yani kökleri bul oranla diyor. Değil mi? Dediği şey o. Yani 6x kare eksi 5x artı 1 eşittir 0. Buraya kadar anlamadık bir şey yok herhalde değil mi? Aynısını yazdım çünkü. 3x'e 2x 1'e 1 eksiye eksi çarpanlarına ayıralım. 3x eksi 1 çarpı 2x eksi 1 eşittir 0. Bir tanesi 1 bölü 3 arkadaşlarım. Bir tanesi 1 bölü 2. Biraz önce bulmuştuk bunu. Ben 1 bölü 3'ü 1 bölü 2'ye bölersem 1 bölü 3 2 bölü 3 yaptı değil mi? 2 bölü 3 var mı? Var. Olabilir niye demiş? Nereden biliyorum 1 bölü 3'ü 1 bölü 2'ye böleceğini? Ya bunun tam tersi olsaydı? 3 bölü 2 de olabilir yani. Allah yanlış yere bastık. Şuradan N'ye basacaktım. Kısa yol tuşundan böyle eli getirmek için N'ye basıyoruz bu arada. Evet, x kare eksi kök 2x eşittir bir şeyler bir şeyler. Rasyonel kökü hangisidir diyor. Evet. Atalım bakalım bir bu tarafa. X kare eksi kök 2x artı x eksi kök 2 eşittir 0'dır. Şimdi arkadaşlarım x kare eksi x parantezine aldım bunu. Burası 1 artı değil. Tabii ki de 1 eksi kök 2 yaptı. Değil mi? 1 eksi kök 2 çünkü dağıttığım zaman yok doğru lan. Doğru mu? Eksi parantezini aldım. He. Şöyle eksi 1 artı kök 2 yaptım. Çünkü dağıttığım zaman artı x eksi kök 2 yapsın diye. Burası da kök 2 yaptı. Şimdi aslında biz şuraya artı yapalım arkadaşlarım. Kafamız karışmasın. Artı parantezine alalım. Artı parantezine alalım. 1 eksi kök 2. Şimdi ben burayı demek ki 1 eksi kök 2 ile çarptığım zaman burası yapıyor. Topladığım zaman burası yapıyor. Gayet güzel. O zaman burası x x. Yani biraz değişik bir çarpanlarına ayırma. X artı 1 çarpı x eksi kök 2 eşittir 0. Buradan x'in benim ya eksi 1, x'in benim ya da kök 2. Rasyonel kökü diyor. Rasyonel kökü eksi 1 tabii ki de. Kök 2 irrasyonel bir kök. Üçüncü sorumuz ne diyor? Pozitif kökü. İçler dışlar yap arkadaşım. X kare eşittir 27. X eşittir ya 3 kök 3 ya da Eksi 3 kök 3. Pozitif diyorsa 3 kök 3 işaretle gitsin. Bunlarda herhangi bir şey yok. Yani maksat muhabbet olsun diye çözüyorum. Doğal sayılardaki çözüm kümesi hangisidir? Hemen içler dışlar arkadaşlarım. X kare eksi 1 yapıyor artık burası. Bunu biliyoruz artık. Eşittir 8. Buradan x kare eşittir 9. X eşittir ya 3. X eşittir ya da eksi 3. Doğal sayılardaki diyor. Bunu işaretledin gittin arkadaşım. Doğal sayılardakini istiyor senden. Yani sadece 3'ü istiyor. Tamam, dikkat yani kümeyi de bilmek lazım. Soruyu da okumak lazım. Bir şeyler bir şeyler. Şimdi gerçek sayılardaki çözüm kümesi hangisidir diyor. Değişken değiştirme daha rahat görebilmek için x artı 1'e a dedim. A'nın karesi artı 2a artı 1 eşittir 0. Çok mu lazım? Çok da lazım değil aslında. Yani direkt görebilirsiniz ama ben böyle yaptım. Buradan arkadaşlarım a eşittir eksi 1 oldu. Yani aslında bizim bildiğimiz x artı 1 eksi 1 oldu. Burada a demiştim ya. Bunu da karşıya atınca x eşittir eksi 2 oluverdi. Gerçek sayılardaki çözüm kümesi de eksi 2 çıktı. Bir tane varmış. Aslında iki tane gerçek kök var da birbirine eşit gelmiş. Altıncı sorumuz her x gerçek sayısı için sağlandığına göre m kaçtır diyor. Diyor. Tamam. Şimdi burası ne? Burasına bir bakalım. Şimdi burası 3x eksi 1'in karesi değil mi? 3x eksi 1'in karesi. 3x eksi 1 üst taraf değil mi? Alt tarafta 3 olduğu için burası 3x eksi 1 bölü 2'nin karesi. Tamam. O zaman şöyle yapalım. X 3x bölü 3'ten x eksi 1 bölü 3'ün karesi. Yani aslında buradaki bizim m dediğimiz sayı aslında 1 bölü 3'ün da kendisi değil mi? Çünkü x eksi 1 bölü 3 yazmış. Burada x eksi m yazmış. Yani m yerine 1 bölü 3 yazarsak her x gerçek sayısı için tabii ki sağlanacaktır. 7. question denkleminin büyük kökü küçük kökünden kaç fazladır? Kökleri bul diyor yani. X kare eşittir. Hemen içler dışlar yapıyorum. 8x eksi 12. Buradan x kare eksi 8x artı 12 eşittir 0. 6'ya 2. Eksiye eksi. Şurası x'e x. Hep bak çarpanlarını ayırıyorum. Ayrılmıyorsa delta'ya gidiyorum. X eşittir 6, x eşittir 2. Büyük kök küçük kökünden kaç fazladır? 4 fazladır. Değil mi? 6 2'den 4 fazla. Denkleminin bir kökü hangisidir? Bak hemen payda işliyorum. 4x kare artı 1 eşittir 4x. Ne yaptı? 4x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0. Hemen gördüm, kaçırmıyorum. 2x eksi 1'in karesi arkadaşlarım bu. Buradan x eşittir 1 bölü 2 geldi. Burayı sıfırlayan sayı 1 bölü 2. Denklemin kökü hangisinin köklerinden biridir diyor. Teker teker bunu mu bulacağım ben şimdi? Neyse bak bunun gördüm. Ya görmedim. Yok, bunun yok kökü. <laughs> 4x kare eşittir eksi 1 gitti. Bununki 2 arkadaşlarım. 2'ye eksi 2 gitti. Şu herhalde değil mi? X kare eşittir 8x kare eşittir 2. X kare eşittir 1 bölü 4. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapıyor. Yani bunun kökleri aslında 1 bölü 2 ve eksi 1 bölü 2 olduğu için bunun kökü müdür? Evet, bunun köküdür. Teker teker buluyoruz artık. Gözümüze çarptıysa hemen oradan başlıyoruz.
Ne diyor? Ha bak bunu direkt böyle haldır huldur payda işlemeye girme diyor. Şöyle yap diyor. Şimdi x kare burada kalsın. 1 bölü bunun yanına bunu atacağım arkadaşlarım. Şurada şöyle yapmam lazım. X bölü x eksi 1 değil mi? Eksi 1 bölü x eksi 1. Buradan x kare eşittir. X eksi 1 bölü x eksi 1'den 1. X eşittir ya 1 ya da eksi 1. Yani bu değil mi? Ha, böyle oltaya atarlar, sazanı böyle çekerler arkadaşlar. O değil. Şimdi niye o değil? Dikkat edin. Kesirli bir denklem. Daha erken olmuş aslında burada ama olsun. Kesirli bir denklem. Paydaya bakacaksın. Paydanı kim sıfır yapıyor? 1. 1'i alamazsın diyor. Sen burada bulduğuna bakma diyor. 1 senin denklemi sağlamaz. Çünkü tanımsız yapar. O zaman sadece eksi 1 alacaksın. Eksi 1 de tanımsız yapsaydı o zaman boş küme diyecektin. Tamam, hemen öyle bulduklarını işaretleme. Bu ne? Üslü sayı sorusu. 3 üzeri x kare eksi 1 eşittir. 3 üzeri 4 ya bu. 4x eksi 4 yazıyorum. Tabanlarım eşitse üstlerim de eşittir. X kare eksi 1 eşittir. 4x eksi 4 diyorum. Atıyorum buraya x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 diyorum. 3'e 1 eksiye artı. Değil mi? O eksi artı olur mu? Eksiye eksi. Çarpımları artı 3 toplamları eksi 4 yapacak. Demek ki bu x eksi 3 çarpı x eksi 1 eşittir 0'mış. Yani x'im ya 3 ya da 1. Büyük kökü kaçtır diyor. Büyük kökü de 3 olmalıymış. 11. Çok mu hızlı gittik ya? Ne yaptık? İyiyiz değil mi? Yani ilk testler diye bunlarda herhangi bir sıkıntı çıkmamıştır. Çıktıysa da yanlış okumaktan, dikkatsizlikten falan olmuştur arkadaşlar. 11. sorumuz x değişkenine bağlı ikinci dereceden denklemin köklerinden biri a'dır. Git yaz yerine. Hiç vakit kaybetme. A kare eksi a kare artı a eksi 2 eşittir 0. Bak bunlar yolcu zaten. A ne oldu arkadaşlarım? 2 oldu. Denklemin kökü varsa hemen git yerine yaz. Hiç bekleme. 12. B ve C birer gerçek sayı. Denklemin köklerinin gerçek sayı olmadığı bilindiğine göre hangisi doğrudur? Attım bunu buraya. X kare artı 2bx eksi c eşittir 0. Şu cümlenin anlamı ne? Denklemin köklerinin gerçek sayı olmadığı bilindiğine göre, yani delta küçük 0 demek istiyor kısacası. Buradan b kare eksi 4ac'den 4b kare artı 4c aslında küçüktür 0'mış. 4'e bölersem hiçbir sıkıntı yok. Aslında b kare artı c küçüktür 0'mış. Böyle bir şık varsa işaretleyelim arkadaşlarım. Bak C seçeneğinde varmış diyorum. Tamam. Ne yaptık? 4, 5, 6, 7 dedik. Değil mi? Evet. Bu ikinci testimizmiş bu videodaki. Bir dahaki testte 8. testte, bir dahaki videoda 8. testte görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Dersleri ihmal etmeyin.
Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Arkadaşlarım, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kanalımızdan arkadaşlarınıza da bahsederek bize destek olabilirsiniz. Görüş ve önerileriniz için Instagram, Facebook ve mail adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz.